Teog'a 2,5 ay kaldı. Tonguç ne yapıyorsun?
Hocam 2,5 atıyorum hocam artık iyice.
Aynen 2, 3,5 atıyordu 3,5 ay kala. Zaten çok az bir zaman önceydi.
Aynen hocam, bu nasıl bir stres?
Hemen geçiyor bak. Tonguç 2,5 ay sonra her şey değişecek evladım.
Aa.
Ne diyorsun bu duruma?
Aa, seçimler var, ne oldu?
Korkuyor musun?
Ne oldu, niye değiş?
Hayır evladım. Bak şimdi sana birisi gelse dese ki Tonguç, önünde 2,5 ay var. Biraz daha biraz sıkılacaksın bu 2,5 ayda. Ama sonra vur patlasın çal oynasın yan gel yat. Ondan sonra
İnşallah ya. En sevdiğim şey vurup patlatmak ve çalıp oynamak.
kop kop. Hayır ne diyorsun evladım aslında?
En sevdiğim şey hocam ya.
2,5 ay boyunca birazcık sıkılacaksın. Tamam mı? Tamam mı?
Tamam tamam.
Hazır mısın evladım?
Hazırım hocam.
Ama Tonguç bak, hedef için mutlaka bunu yapmak zorundasın. Hedef dediğimiz şey ne Tonguç'um? Senin bir hedefin var mı evladım ya?
Var hocam.
Evet şimdi ilk başta şu anki hedefin ne? İyi bir liseye girmek değil mi?
İnşallah.
Bak hedefin içinde ne var Tonguç, dikkat ettin mi? Tersten oku.
Aa. Aa.
Fedakarlık var. Yani hedefe gitmek için mutlaka fedakarlıktan geçmek zorunda.
Hedefkarlık.
Ne diyorsun evladım, saçma mı?
Fedakarlık.
Teog zor değil bak, bunu unutma. Herkesin şöyle bir yanılgısı var. Teog sınavı zor zor zor. Öyle bir şey yok evladım. Teog büyük fedakarlıklar gerektiren bir sınav değil Tonguç. Büyük fedakarlık, ufak ufak çalışmaya başlasan şimdiden.
Canımızı vermemize gerek yok mu?
Ne diyorsun, ne diyorsun evladım?
Ha.
Teog bir zulüm diyorlar falan. Aslında öyle bir şey yok. Bak her gün 3 saat ayırırsan çok rahat TEOG'da çok iyi başarı edersin.
Al işte zulüm hocam, <laughs> daha ne olsun.
Ne alakası var evladım? Zaten ya 3 saat çok büyük bir zaman değil.
Gerçi doğru, günde 10 saat uyuyorsak 3 saat.
Günde kaç saat telefonda bakıyorsun sen oradan hesap edersin.
Aa.
Bak 1 saat Tovi dersi izlesen, yani Tonguç video dersleri izlesen tonguçakademi.com'dan 2 saatte test çözsen Tonguç'um sana çok iyi gelecek.
İnşallah hocam.
Ya gerçekten sana iyi gelecek sağlayacak Tonguç'um. Sana iyi gelecek ve iyi gelecek sağlayacak.
Aa.
Tonguç tüm Tovi dersler düzenli şekilde sınıf anahtarında biliyorsun zaten. Tüm testler ve denemeler sınıf anahtarında ve soru bankalarında. Soru bankalarımıza çıkıyor piyasaya evladım. Bugün veya yarın inşallah piyasaya süreceğiz. Tonguçakademi.com'dan hepsine ulaşabilirsin Tonguç.
Kom kom kom.
Yeter ki sen iste evladım. Yeter ki sen birazcık gayret göster. Tekrar söylüyorum.
I want you.
Evladım ödüllü sorumuzu yap, cevaplara gönder ve tekrar söylüyorum bak sınıf anahtarı akıl haritalarıyla beraber sınıf paketini buradan alabilirsin evladım. Durdurup videonun sınıf anahtarının içeriğini buradan görebilirsin evladım. Aynı zamanda bir önceki ve bir sonraki videomuz burada. Bu da like etmeyi unutmayın evladım.